Çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi Nilüfer İlçe Örgütü'nün kıymetli üyeleri, kıymetli yoldaşlarımız, değerli canlarımız, yol arkadaşlarımız. Cumartesi günü sandığı kapattık ve yaklaşık 30 gün sürdü galiba, değil mi başkan? 30 gün boyunca sürdürdüğümüz kampanyaları cumartesi akşamı bitirdik. Bundan sonra önümüzde tek bir hedef var. Nilüfer'i yine Bursa'nın birinci partisi olarak, Türkiye'ye örnek bir ilçe olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gururu olarak bayrağı çok daha yükseğe dalgalandırmak. Bu konuda da koordinatörümüz, başkanımız Özgür Şahin'dir. Bizler de bir önceki yönetim olarak Özgür Şahin başkanımızın emrindeyiz. Çok değerli dostlarım, sandıktan çıkan sonucu çok net olarak okuduk. Örgütümüz diyor ki, ayrışmayın, birleşin. Birleşe birleşe hep birlikte kazanalım. Başta Özgür Şahin Başkanım ve ekibi olmak üzere tüm CHP Nilüfer Örgütü üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum, takdirlerimi sunuyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Hep birlikte başaracağız, birleşerek başaracağız, biz başaracağız.
Değerli dostlar, hava çok güneşli, sizi çok bekletmeyeceğiz, çok yormayacağız. Öncelikle katılımınız için teşekkür ediyorum. Önemli bir süreçti bu. Ancak başkanımın dediği gibi cumartesi günü kongre salonunda her şeyi bıraktık. Özel bir ricam var. Sosyal medyada lütfen partimize zarar verecek şeyleri paylaşmayın. Birbirimize zarar verecek şeyleri paylaşmayın. Arkadaşlar, hepimiz insanız. Hepimiz zafer sarhoşu oluruz. Hepimiz kapılabiliriz bir şeylere. Ancak birliğe ihtiyacımız var, birliğe. Eğer bir olamazsak yok oluruz. Bir olamazsak seçim alamayız. Bir olamazsak hiçbir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısından söz edemeyiz. Buradaki bütün arkadaşlara sesleniyorum. Önümüzde bir seçim var. 7 aylık bir süre var. Ben buradaki arkadaşların tamamını, istisnasız tamamını o seçim hattında görmek istiyorum. Bir kişi eksikse çok eksiyiz. Hepimiz burada olacağız. Hepimiz birlikte çalışacağız.
Ayrıca bizi destekleyen, desteklemeyen, süreç içerisinde kırdığımız, üzdüğümüz insanlar mutlaka olmuştur. Bu süreçler biraz gergin süreçler. Benim üzerime düşen bu anlamda bir şey varsa kırdığım, üzdüğüm herkesten özür dilerim. Ayrıca biz bu bayrak yarışında bugün bayrağı teslim alıyoruz. Başkanıma, yönetimine yürekten teşekkür ediyorum. Ayrıca şu an Kadın Kolu Başkanımız Şebnem Hanım'ı buraya davet ediyorum. Gençlik Kolu Başkanımız Ataerk Şanlı'yı buraya davet ediyorum. Atacığım. Bu süreçte yine birlikte çalışacağız. Bir de birkaç telefon aldım. Bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Ya başkanım biz sizi desteklemedik. Mahalle temsilciliğinden alacak mısınız? Ben istifa edeyim gibi. Arkadaşlar biz kimseyi görevden almayacağız. Hiç almadık, hiç almayacağız. Çünkü mahallesinde çalışan, mahallesinde koşturan, mahallesinin bir şekilde desteğini almış arkadaşlarımızla birlikte bu süreçte yol yürümek zorundayız. Ve kırgınlıkları, küskünlüklerini cumartesi gününde bıraktık. Kimse kimseye küs değil, kimse kimseye kırgın değil. Kırgın olmak gibi bir lüksümüz yok. O yüzden bu süreci birlik içinde tamamlayacağız. Ve tekrarlıyorum, sosyal medyada bugünden itibaren partililerin partililere söylediği lafların hepsiyle ilgili müdahale edeceğim. Bugüne kadar etmedim. Çünkü bu partililerin bu partililerden başka dostu yok. Bu partililerin bu partililere ihtiyacı var. O yüzden kırmayacağız, dökmeyeceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız başkanımın da dediği gibi. Ben sizi daha fazla tutmak istemiyorum. Çok güneş var. Bugünden itibaren hepinizi çay kahve içmeye bekliyorum. Burası hepimizin evi. Hepimizin evinde buluşmak üzere saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ya renklerimiz gerçekten çok güzel oldu. Hakikaten birleşe birleşe. Hadi bakalım.
Al gülüm ver gülüm. Buradayız.
Bir tane de böyle alabilir miyim? Şöyle alayım bir tane. Çekiyorum. Tamamdır.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Başkanım başarılar diliyorum. Hep beraber. Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Görüşmek üzere.